Güneş, Kurtuba'nın taş sokaklarına kızıl ışıklarını serperken şehrin içinden yükselen bir uğultu vardı. Dar sokaklarda yankılanan satıcıların sesleri, baharatların keskin kokusu ve Endülüs mimarisinin ihtişamı bu toprakların altın çağının canlı bir tablosunu oluşturuyordu. Uzaklardan Endülüs'ün ilim merkezi olan medreselerin kubbeleri görünür, o kubbelerin gölgesinde genç talebeler ilim aşkıyla defterlerini doldururlardı. Kurtuba yalnızca bir şehir değil, adeta aklın ve kalbin birleştiği bir menzildi. Bu ihtişamlı şehrin derinliklerinde yaşayan bir gencin kaderi, hem kendi hayatını hem de çevresini değiştirecek bir yolculuğa çıkmak üzereydi. O gencin adı Halid idi. Halid, bir kitap cildinin tozlu sayfalarında kaybolmayı seven, gözlerinde sürekli bir merak ışığı taşıyan, sessiz ama derin düşünen biriydi. Babası şehirde küçük bir deri işleme dükkanı işletirdi. Fakat Halid'in kalbi dükkandaki derilerin kokusundan çok medreselerin ilim kokusunu arzulardı. Günlerini usta alimlerin derslerine gizlice kulak kabartarak geçirirdi. İçinde bir gün Kurtuba'nın büyük alimlerinden biri olma arzusu vardı. Bir gün Halid'in yolu Kurtuba'nın büyük camisinin avlusuna düştü. Orada şehrin en saygın alimlerinden İmam İbn Huzeyfe'nin halka açık ders verdiğini gördü. Kalabalığın arasında kendine bir yer buldu. İmamın sözleri berrak bir su gibi kalbine akıyordu. İlim yalnızca sayfalarda değil, amelde hayat bulur. İlim insanı kibirden değil, tevazudan büyütür. Bu sözler Halid'in ruhunda derin bir yankı uyandırdı. O günden sonra imamın derslerinden geri kalmadı. Aylar geçti. Halid'in dikkati, çalışkanlığı ve derin soruları imamın gözünden kaçmadı. Bir gün ders bitiminde ona yaklaştı. "Evladım," dedi imam, "sende bir kıvılcım var. Bu kıvılcımı alevlendirmek ister misin?" Halid'in kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Başını eğerek, "İsterim efendim," dedi. "Ama yolum uzun, imkanlarım kısıtlı." İmam gülümsedi. "Gerçek yol imkanlarla değil, gayretle yürünür. Eğer sen gayret gösterirsen Allah yolunu açar." O günden sonra Halid, imamın talebelerinden biri oldu. Geceleri kandil ışığında kitapların başında sabahlıyor, gündüzleri medresede derslere koşuyordu. Bazen yorgun düşüyor, bazen umutsuzluğa kapılıyordu. Ama imamın her seferinde tekrarladığı şu sözler kulağında yankılanıyordu. "Halid, unutma, bir damla gayret bir deniz ilme yol açar." Halid'in ilmi arttıkça gönlü de genişliyordu. Zengin tüccar çocuklarıyla aynı medresede okurken onların gösterişine aldanmıyor, kalbinin derinliklerinde tevazuyu muhafaza ediyordu. Bir gün imam ona çok önemli bir görev verdi. "Halid, yarın ilim halkasında sen konuşacaksın. İnsanlara öğrendiğin bir hikmeti anlat."
Gece boyunca uyuyamadı Halid. Ben kimim ki böylesi büyük insanların önünde konuşayım diye düşündü. Sabah olup da güneş doğduğunda caminin avlusunda toplanan kalabalık arasında dizleri titriyordu. Fakat imamın teşvik edici bakışlarını görünce derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. İnsan ne kadar mal toplarsa toplasın, bir gün toprağa girince yalnızca amelleri onunla gelir. İlim ise amel ile birleştiğinde insanın ardında tükenmeyen bir miras bırakır. Sözleri o kadar içten, o kadar samimi idi ki halktan bazıları gözyaşlarını tutamadı. O anda Halid anladı ki hakiki ilim yalnızca akılda değil, kalpte de yeşerendi. Aradan yıllar geçti. Halid, Kurtuba'nın tanınan alimlerinden biri haline geldi. Ama hiçbir zaman gösterişe kapılmadı. Hala babasının dükkanına uğrar, eski dostlarıyla oturur, insanlara yol gösterirken hep şunu hatırlatırdı. Biz toz zerresiyiz, hakikat güneşinin ışığında görünürüz. Zerre kendini güneş sanırsa yok olur. Kurtuba, ilmin ve hikmetin parladığı bir şehir olarak anılmaya devam etti. Halid'in hikayesi de nesilden nesle aktarıldı. Onun yolculuğu gençlerin kalbine şu öğüdü kazıdı. İlim yolunda yürüyen aslında kalbine doğru yürür. Kalbini bulan Rabbine yaklaşır.